Risale-i Nur külliyatından teselli manası taşıyan bölümler okuyorduk. Sizin dünyaca bazı müşkilatınız senin hesabına beni bir parça müteessir etti. Fakat madem dünya baki değil ve musibetlerin de bir nevi hayrı vardır, senin bedeline yahu bu da geçer kalbime geldi. La ayşe illa ayşul ahire düşündüm. İnnallâhe me'as sabirin okudum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Senin yerine teselli buldum. Cenab-ı Hak bir abdini severse dünyayı ona küstürür, çirkin gösterir. İnşallah sen de o sevgililerin sınıfındansın. Evet, Bediüzzaman Hazretleri bir talebesini yaşadığı sıkıntılar karşısında teselli ediyor. Bazı ayetler, bazı hadislerle başladı. Bir paragrafa pek çok şey sığdırmış. Bunlardan birisi, yahu bu da geçer. Bu önemli bir mesele. Her şey geçici, her şey fani. Dünya yüzünde süre giden bir musibet olmamış. Sonsuza dek kalacak olan hiçbir şey de yok ve bu bizim için önemli bir tesellidir. Dünya zaten büsbütün fani. İçindeki musibet kesitleri zaten öyle. Ömrümüz zaten kısa. Bunları düşününce hayat da hızlı akıyor madem. Hızlı bir şekilde kabre, ahirete gidiyoruz. Dünyevi musibetlerde çok fazla sarsılmaya gerek yok. Ne de olsa hızlıca gelip geçiyorlar. Bir hadis-i şerif eklenmiş. Asıl hayat ahiret hayatıdır. Şimdi asli olsa dünya bizim ana memleketimiz olsa, ebedi olarak burada kalacak olsak elbette buradaki problemler gözümüze daha çok batabilir. Fakat burada gurbetteyiz, kiracıyız, emanetçiyiz, yolcuyuz, misafiriz. Hakiki hayatımızla ilgili konular önemlidir. Geçici olan hayatımızla ilgili konular bu kadar önem vermeye değmez. Bir ayet-i kerime eklenmiş bu paragrafa. İnna Allâhe me'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Haliyle sabra muhatap olan kişiler de musibetzedeler olduğuna göre Cenab-ı Allah'la birliktelik hissiyatını en çok onlar yaşarlar. Acı içerisindeki insanlar Allah'ın birlikteliğini daha çok yaşarlar. Bu da onlar için bir müjde olur. Allah herkese şah damarından daha yakındır ama musibetzedeler bu yakınlığı daha çok keşfederler. Bunu daha çok idrak ederler. Bu açıdan da bu onların bir tesellisi olur.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her şey Allah'a aittir ve ona dönmektedir. Zaten Allah'a ait olması bir şeyi bizim kaybettiğimizde üzüntümüzü dindirir. Çünkü Allah'a ait olması bize ait olmadığı anlamını taşır. Bize ait olmadığı anlamı da üzüntümüzün haksız yere olduğu manasına gelir. Merkezine dönen bir şey bizi üzmez, aksine sevindirir. Bu ayet-i kerimede yine bir teselli manası taşıyor. Allah bir kulunu severse dünyayı ona küstürür ve çirkin gösterir. Şimdi küstürmek ayrı bir konu herhalde, çirkin göstermek ayrı bir konu. Çünkü küsmenin zıttı barışık olmaktır. Eğer mümin insan dünyayla barışık olursa, iç içe olursa, onunla candan dost olursa yolculuğunu unutur, ahiret alemlerini unutur, Rabbini unutur. Bu sıkı ilişki, canlı ilişki insana büyük zararlar verebilir. Buraya saplanıp kalabilir, buraya bağlanıp kalabilir, burayı olduğundan daha büyük ve önemli görmeye başlayabilir. O yüzden de yaşadığı kayıplar karşısında büyük sarsıntılar yaşayabilir. Çirkin göstermek ayrı bir şey. Yani barışık da olsanız, sonuç itibariyle dünyayla uyum sağlamış bile olsanız, onun çirkinliği aslında faniliği demektir. Dünya güzel yani ama çirkinliği nefse bakan yönünde ancak ifade edilebilir. Cezbedecek bir şey yok. Her şey fani, her şey geçici ve her şeyin bir bedeli var. Her şey imtihana tabi. Her şeyle ilişkimiz ileride sorgulanacak. Bu sebeple dünyanın güzelliğini aşarak, onun bazı sufiler çirkin bir kadını da benzetmişlerdir yani. Ama farklı görünümleri olan, farklı görünmeyi de becerebilen bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah kulu kendisini sevsin, ahirete bağlansın isterse dünyayla onun arasına bazı problemler yerleştirir. Dünyayı sevemez ve onunla barışamaz. Bunu ancak sevgililerine yapar Cenab-ı Allah. Sevdiği kullarına, has kullarına böyle yapar ve üstadımız burada bir talebesine sen de inşallah o sevgililerin sınıfından olduğun için başına bu şeyler geliyor. Dünyayla barışmayasın diye. Onu güzel bulup da dünya üzerinden gaflete dalmayasın diye Cenab-ı Allah zaman zaman sana bu musibetleri yaşatıyor. Sen Allah'ın sevdiği bir kulu olduğun için böyle oluyor şeklinde bir teselli vermiş. Yine Risale-i Nur'lardan başka bir cümleyle devam ediyorum. Ehli imanın ve has dostların hükmen küçük hataları çabuk onları temizlemek için kısmen dünyada ve süraten verilir. Dünyada şu mümin kısmen kusuratından cezasını gördüğü için dünya onun hakkında bir dar-ı cezadır. Dünya onların saadetli ahiretlerine nispeten bir zindan ve cehennemdir.
Evet, Allah müminlerinin, has dostlarının, has kullarının hatalarını temizlemek istiyor ve bunu çabuk temizlemek istiyor. Onları bir varlık tanımak istemiyor. Dünyada hızlıca ve süraten bu temizleme ve arınma işleminin yapılmasını istiyor. Bu manada ahirete kalmamış olmakla bedeller bizi dünyada biraz sarsa da aslında yararımıza bir hamle yapmış oluyor. Eğer tersi olsaydı, hatalarımızın sonucunda musibetlerle karşılaşmasaydık bunların ağır bedelleriyle ahirette karşılaşmış olacaktık. Bu da bizim için sevindirici olmazdı. Dünya müminler için aynı zamanda bir darı cezadır. Aynı zamanda bir zindandır. Fakat inançsızların cennetidir. Onlar da cennetlerini burada yaşar, bedellerini sonra öderler. Cenab-ı Allah sevdiği kullarını tam tersi yapıyor. Bedellerini önce ödetiyor. Orada sıkıntı çektirmek onlara istemiyor. Bir başka cümle yine Risale-i Nur'lardan. Derece-i hararet gibi her musibette bir derece-i nimet vardır. Daha büyüğünü düşünüp küçükteki derece-i nimeti görüp Allah'a şükretmeli. Evet, yani nasıl sıcaklığın dereceleri var. Yani sıfırın altı da var, üstü de var. -2 derece bize soğuk gelir. Ama -10 dereceyle kıyaslanırsa aslında o bir sıcaklıktır. Musibetlerde de bu tür bir derecelendirme vardır. Başına bir musibet gelen bir kişi daha büyük bir musibete değil de daha azına çarptırıldığına sevinmelidir. Daha da felaket olabilirdi. Bu felaket şu aşamalara kadar ulaşabilirdi de Cenab-ı Allah rahmet etti. Musibeti 10'dan 1'e indirdi. 9 hissesini ortadan kaldırdı. Bu bir hissenin de belki 9 tane 10 tane ayrı anlamı var diye düşünerek yine şükür için bir gerekçe bulabilir. Yine Risale-i Nur'lardan bir bölüm daha okuyorum. Maddi musibetleri büyük gördükçe büyür, küçük gördükçe küçülür. Mesela gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Ona ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet verilmezse kaybolur. Hücum eden arılara iliştikçe fazla tehacüm göstermeleri, lakayt kaldıkça dağılmaları gibi maddi musibetlere de büyük nazarıyla, ehemmiyetle baktıkça büyür. Evet, yani size sokmaya gelmiş arılara eğer ters yanıtlar verirseniz, o işi önemserseniz onların iğnelerini yemek zorunda kalırsınız ama dikkatsiz, ilgisiz, alakasız durursanız onlar da giderler. Musibetler de buna benzer. Fazla kafaya takmazsanız, fazla abartmazsanız, fazla gözünüzde büyütmezseniz çekip giderler. Ama siz onları büyütürseniz yeni musibetler, yeni psikolojik problemlere sebebiyet verirler.
Gece de insanın gözüne bir nesne korkunç bir canavar gibi gelebilir. Ona önem verdikçe de kılık değiştirir ikide bir. Daha korkunç bir şeye doğru dönüşür ama önem vermeyip yatarsanız sabah kalktığınızda onun sadece bir eşyanın bir yansıması olduğunu fark eder, rahatlarsınız. Demek ki maddi ve dünyevi musibetleri küçük görme antrenmanları, atölyeleri yapmamız lazım, format atmamız lazım. Fakat manevi ve dini musibetleri gözümüzde büyütmek lazım. Onlara da belki mercekle bakmak lazım ki faturaları bize çok ağır olmasın.